Değerli çocuklar, sizleri dünyada olup bitenler hakkında haberdar etmek, yepyeni keşiflere çıkarmak ve kutsal kitap hakkında bilgilendirmek için buradayız. Harika Haber başladı. Bugün sizlerle birlikte Madagaskar'a gidiyoruz. Birçok filme konu olan o harika yer. Madagaskar, Afrika kıtasının doğusunda Hint Okyanusu'nun içinde kocaman bir adadır. O kadar büyüktür ki dünyanın dördüncü en büyük adasıdır. Burası Lemurlar Diyarı olarak bilinir. Madagaskar'ın en ünlü hayvanları lemurlardır. Onların büyük gözleri ve uzun kuyrukları vardır ve çok iyi sıçrayabilirler. Adada çok farklı ve ilginç bitkiler bulunur. Baobab ağaçları burada gerçekten çok meşhurdur. Gövdeleri kalın, dalları ise yukarıya şemsiye gibi açılır. Birçok bitki ve hayvan sadece ve sadece Madagaskar'a özgüdür. Lemurlar dışında renk değiştiren bukalemunlar, dev kaplumbağalar ve rengarenk kurbağalar da Madagaskar'da sıkça görülür. Çocuklar, bugün fark ettiğiniz üzere Serap biraz üzgün. Hatta çok üzgün. Çünkü çok sevdiği bir oyuncağı var. Eskiden onunla çok zaman geçirdiği.
Serap'ın oyuncak arabası işte böyle temiz ve yeni görünüyordu. Ama bugün bozuk ve kirli. Yani bugün Serap'ın o çok sevdiği arabası kirlenmiş ve bozulmuş. Elbette bu Serap için oldukça üzücü bir durum. Çünkü onun o parlak, o güzel halini hatırlarken böyle görmesi onu oldukça üzdü. Serap üzgündü ama onun bir planı vardı. Bu oyuncağı eski haline çevirecekti. Bu yüzden tamir çantasını aldı, temizlik ürünlerini yanına aldı ve arabayı tamir etmek ve temizlemek için işe koyuldu. Evet, Serap onu tertemiz yapmıştı. Neredeyse tertemiz yapmıştı. <laughs> Evet, tamam. Artık tertemizdi. Şimdi sırada tamir işi vardı. Artık tamir etme zamanı gelmişti. İlk görev tamamlandı. Araba artık tertemiz. Şimdi ise onu eski halinden daha sağlam bir hale getirmek var. İkinci görev başlasın.
İşte görev tamam. Araba artık eski halinden daha bile sağlam olmuş olabilir. İşte Tanrı da bizim hayatımızda böyledir. Bütün hastalıklarımızı, yaralarımızı ya da kırılan duygu ve kalbimizi onarmak ister. Bazen kalbimiz kırılabilir, incinebiliriz. Bazen hastalanabiliriz. Böyle durumlarda her zaman bizi iyileştirmek isteyen bir Tanrımız vardır. Mezmurlar yüz üç şöyle söyler. Rabbe övgüler sun ey canım. İyiliklerinin hiçbirini unutma. Bütün suçlarını bağışlayan, bütün hastalıklarını iyileştiren, yaşam boyu seni iyilikle doyuran O'dur. Her zaman sana sevgi ve sevecenlik tacı giydirir. Kutsal Kitap, Tanrı ile ilgili bize bunları söyler.
Evet arkadaşlar, önümüzde kocaman bir damacana var. Az önce bu damacanayla ikimiz de farklı şeyler yapmayı denedik. Peki ama acaba Serap, gerçekten bu damacananın burada ne işi var?
Evet Nora, burada ne işi var? Şimdi sana sormak istiyorum. Bu gördüğün damacanayı bükebilir misin? Üh.
Bükebilir miyim mi bu damacanayı?
Evet, evet. Evet, bükebilir misin bunu?
Ee, e, e, oldukça sert görünüyor ama e, deneyebilirim ve eğer sen bana meydan okuyorsan neden olmasın? Serap, denemeye hazırım.
Tamam.
Önce bir inceleyeceğim burada.
Hadi bakalım. Sizce bükebilir mi, bükemez mi? Aa, gayret. Hadi.
Ee, <clears throat> bir saniye, tam gücümü vermedim ve tam odaklanmadım. O yüzden olabilir. Ee, çok bayağı da sert bir şey, nasıl yapacağımı bilmiyorum ama e, Serap bana meydan okuduysa...
Hadi. Yapabilirsin.
<coughs> Ee, şey, e, Serap ben bunu e, normalde bükerdim ama şu an e, bükemedim.
Biraz daha deneseydin, belki şöyle sıksaydın bükebilirdin.
Serap, itiraf ediyorum, bunu bükmek imkansız. O kadar sert ki. Bence bunu e, bu şekilde bükemeyiz.
Evet, bu şekilde bükemeyiz. Ama başka bir yolu var.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, bunu bükmenin bir yolu var dedik. Basınç gücüyle bunu bükebiliriz.
Basınç gücü mü?
Evet.
Serap, anladığım kadarıyla yine son derece bilimsel bir deney yapacağız. Doğru mu anlıyorum?
Çok doğru anladın. Aslında bunun için gerekli malzemeleri söyleyeyim mi?
E, evet.
Evet, boş bir damacana, bir çakmak ve kağıt parçası.
Kağıt parçası mı? Kağıt parçasında yazı yazıp içine not mu atacağız ve bu yazıyı kim bulursa ona güzel bir not göndermiş olacağız. Serap, bu harika bir fikir.
Evet, istersen not yazıp içine atabilirsin ama buna gerek yok.
E peki ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kağıt parçasını alıp iyicene bükelim.
Ha bir dakika bir dakika. Serap, malzemelerimiz ekrana.
Evet. Gelsin. Evet, hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Nora sen?
Ben de çok heyecanlıyım.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Şimdi boş damacanın içine bu kağıdı yakarak içine atacağım. Ve sonra üzerine kapatacağım. Bakalım neler oluyor göreceğiz. Başlıyorum.
Hadi başla ama bir saniye.
Evet.
Sesi duyuyor musun?
Hı-hı.
Serap, ateş çok tehlikeli bir şey. Bu yüzden bunu ailemiz olmadan evde asla denememeliyiz.
Evet, kesinlikle dikkat. Hemen yakıyorum.
Wow! Serap içi bayağı alev aldı. Ve şimdi...
Gördün mü?
Gördün mü? İnanamıyorum Serap, bu nasıl oldu?
Evet. İçine attığımız kağıt yandı ve içinde büyük bir ısı oluştu. Nora, sonra ben elimle kapattım. Ne oldu?
Tabii ki aslında havanın giriş çıkışını, oksijen giriş çıkışını kapatmış oldun. Serap, bunun bilimsel kısmını birazdan arkadaşlarımıza anlatacağız. Ama bundan gerçekten çok etkilendim. Serap, damacanaya bakmaya geliyorum.
Hadi gel.
Serap, inanamıyorum. Resmen deminki damacana büküldü, boyu bile kısaldı, küçücük kaldı.
Evet.
Bu gerçekten inanılmaz. Peki bunu eski haline getirmek mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Yapayım mı?
Evet.
Hazır olun. Ve şimdi eski haline gelsin. Oo!
Oh!
Serap, inanamıyorum. Damacana gerçekten eski haline döndü.
Evet.
Serap, aynısını ben de yapmak istiyorum.
Yapabilirsin.
Serap, şimdi ben deniyorum aynısını ve çok heyecanlıyım. Ve tabii ki yine elimizde ateş varken çok dikkat ediyoruz. Ve şimdi peçetemizi yakıyoruz. Ve sonra içine atıyoruz ve... Evet arkadaşlar, <laughs> bir kez daha deniyoruz. Şöyle yakalım peçetemizi ve tutuştuğunda içine atıyoruz. Evet. Şimdi kapatıyoruz.
Oo, çok güzel.
Bakar mısınız? Ben de başardım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştık, çok çabaladık. Uzun zamandır üzerinde çalışıyoruz ve başardık. Bakar mısınız? Minicik oldu.
Şimdi eski haline getirelim.
Evet, hadi başlayalım.
Oo.
Serap! Ee, tamamen eskisine dönmemiş olsa bile...
Evet, azıcık vuralım. Kaldı böyle. <laughs>
Serap eski haline dönmedi ama. Evet arkadaşlar, demin birkaç deneme sonucunda istediğimiz sonuca ulaştık ve burada basıncın etkisiyle kollarımızla bükemediğimiz damacana büküldü ve işte bu hale geldi. Tabii ki arkadaşlar, siz de bunu bu şekilde gördüğünüzde eminim çok şaşıracaksınız. Peki ama bunu kollarımızla... Ay, tamam, evet, yapamayacağımı biliyordum, yine denemek istedim. Kollarımızla değil de sadece havanın basıncıyla nasıl bu hale getirdik? Çünkü bunun içerisine aslında biz sıcak bir şey atarak bir anda içindeki basıncı yükselttik. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sıcak havalarda basınç her zaman soğuk havalara göre daha yüksek olur. Ve tabii ki içini bir anda ısıttık, sıcacık yaptık, basınç yükseldi. Ve sonra biz elimizle damacanın ağzını kapattık. Ağzını kapattığımızda oksijen temasını, yani hava giriş çıkışını kapatmış olduk. Ve arkadaşlar, bir pastada mumları üfleyeceğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Normalde güçlü bir şekilde yanan mumlar bir anda kapalı bir yere girerse tamamen sönecektir. Burada da oksijen giriş çıkışını kapattığımız için ateş içinde söndü.
Ve sönünce ne oldu? Hava birdenbire soğumaya başladı. E çünkü ateş söndü. Hava birden soğunca basınç da birden hop diye hemen azaldı ve aşağı doğru düştü. Bu sefer şişenin dışındaki basınç içindeki basınçtan daha yüksek oldu. Ve böyle bir durumda o basınç dışarıdan ona baskı yaptı. Yani bir güç uyguladı. Ve haliyle şişemiz işte bu hale geldi çocuklar. Bir sonraki deneyle karşınızdayız. Ama bugün Serap'ın bana deneye başlamadan önce sormak istediği bir soru olacak.
Evet. Ne görüyorsun?
Ee,
İçme suyu değil.
e, bir su görüyorum, iki bardak görüyorum.
Evet, su. Ve birisi boş, birisi dolu. Şimdi sana sorum şu. Bu dolu bardağı bir diğer bardağa boşalt, yani dokunmadan boşaltabilir misin?
Bardağın içindeki suyu buraya nasıl boşaltabilirim?
Evet ama dokunmadan.
Tamam. Ee, iyi bir soru. Arkadaşlar aklıma hiçbir şey gelmiyor. Biraz şöyle düşün. Biraz şöyle düşüneyim. Biraz şöyle düşüneyim. Serap, bu oldukça zor bir soru.
Hı hı.
Peki bir saniye. Acaba bardağı üfleyerek.
Oluyor mu? Olmuyor.
Bu imkansız Serap.
Peki. Diğer bir soru. Dokunarak, yani ellerinle tamam, ellerine dokunarak nasıl boşaltabilirsin?
Ee,
Ama dur.
öyle.
Ellerinle dokunacaksın ama bu bardağı yerinden kaldırmadan. Ellerinle dokunacaksın ama bunu yerinden kaldırmadan buraya nasıl aktarabilirsin?
Ee, Serap, e, itiraf ediyorum bu imkansız.
Hmm. Aslında imkansız değil Nora.
Mümkün mü?
Mümkün.
Peki ama nasıl?
Tabii ki bir küçük bir hortum aracılığıyla.
Üfleyerek mi?
Hayır, üfleyerek değil.
O zaman Serap, deney zamanı başlasın mı?
Evet, başlasın.
Evet arkadaşlar, bir sonraki deneyle karşınızdayız.
Evet, ama bir sorun var.
Sorabilirsin.
Karşında ne var?
Arkadaşlarım, bizi izleyen arkadaşlarım.
Evet. Peki burada masanın üzerinde ne var?
Pardon, e, masanın üzerinde ise iki tane bardak, e, biraz su, biraz koca bir ayran, birazcık sevdiğim atıştırmalıklar, harika bir ekmek, taptaze.
Hı hı.
<clears throat>
Sen acıktın mı Nora?
Biraz acıkmış olabilirim.
Acıktın.
Ama Serap, yani masanın üzerinde sadece iki tane bardak var. Bunu sen de görebiliyorsun zaten.
Evet ama sana bir soru soracağım.
Tamam.
Bu gördüğün içi su dolu bardağı boş olan bardağa nasıl aktarabilirsin?
Bardağın içindeki suyu buraya nasıl aktarabilirim?
Evet.
Soruyu doğru anlıyor muyum?
Doğru.
Nasıl aktarabilirim? E, e, çok kolay. Tabii ki bu bardağı alıp buraya doğru böyle boşaltarak.
Evet. Ama sana eksik bir soru sordum. Dokunmadan nasıl aktarabilirsin? Dokunarak değil tabii ki.
Dokunmadan nasıl aktarabilirim?
Evet.
Tamam, bir dakika, harika bir çözümüm var.
Oluyor mu?
Dokunmadan bunu yapmak mümkün değil Serap.
Evet, mümkün değil. O yüzden şöyle, peki sorumu değiştiriyorum. Dokunarak nasıl aktarabilirsin? Ama parantez içinde bu bardağı yerinden kaldırmadan bir diğer bardağa dokunarak aktarmak. Nasıl?
Buldum.
Nasıl?
Serap, bir kaşık almaya gidiyorum.
Hayır, hayır, gitme.
Serap, neden kaşık almama izin vermedin?
Çünkü kaşıkla değil. Tek bir yolu var Nora. Bunu yapmanın tek bir yolu var.
Biliyorum. İşte böyle.
Hayır, bu saatler sürer ama böyle de olmaz.
Peki nasıl yapacağız?
Aslında incecik bir hortum yoluyla.
<gasps> Onu içimize çekerek mi? Ve sonra dışarı üfleyerek mi? Bu harika bir çözüm Serap.
Hayır, hayır, öyle de değil. Bunu bardağın içine koyacağız.
Bir dakika. Serap.
Evet.
O zaman deney zamanı.
Başlasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu su dolu bardağı boş olan bardağa aktaracağız. Ama suyun rengini gelin değiştirelim. Gıda boyasıyla, mavi gıda boyasıyla değiştirelim. Ve daha böyle eğlenceli bir renk yapalım. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi şu gördüğünüz minik hortumu koyuyoruz ve buradan buraya aktarılmasını bekliyoruz. E olmuyor. Neden olmuyor? Hmm. Bir şey yapmak lazım. Olması gerekiyor. <clears throat> Olmuyor. Ama bunun sebebi aslında bu küçük hortumun içinde var olan havanın boşaltılması gerekiyor. Hadi gelin bu içindeki havayı boşaltalım. Nasıl yapacağız? Şimdi içine şöyle dolduralım. Evet, sanırım olacak. Hadi, hadi. <clears throat> Bir kez daha deneyeceğim, oldu olacak gibi ya. Da var aslında. İşte içindeki havayı boşalttık ve suyla doldurduk ve başladı.
Peki Serap, bu nereye kadar dolmaya devam edecek?
Bütün bardağı boşaltmayacak. Aslında eşit miktarda olacak. Yani bardağın yarısına kadar.
Bunun özel bir sebebi var.
Evet.
Bunu arkadaşlarıma anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Arkadaşlar, bu aktarım ne zamana kadar devam edecek biliyor musunuz? İki bardağın içindeki sıvı birbirine eşit olana kadar, yani aynı noktaya gelene kadar. Çünkü etrafımızda gördüğümüz sistemde, ekosistemde ve aynı zamanda dünyadaki her şeyde, tabiatta her şey dengede olmayı çok sever. Yani ne fazla az olmasını ne de aşırı olmasını doğa sevmez. Bu yüzden bu bardaklar eşitlenene kadar sıvı aktarımı devam ediyor olacak. Peki bu nasıl olmuş olabilir? Şimdi arkadaşlar bardaklardan bir tanesinin içinde bir sıvı vardı. Bir tanesinin içinde ise sıvı yoktu. E, sıvı olmadığı için burada, e, tabii ki burada basınç yoktu arkadaşlar. Ama burada sıvı olduğu için buradaki basınç daha fazlaydı. Genelde sıvılar ve birçok şey basıncın az olduğu noktaya ilerlemeyi sever. Yani çok basınçtan az basınca geçmek ister. Dolayısıyla biz bu hortumu harekete geçirdiğimizde, onun içerisine biraz sıvı alabildiğimizde, çünkü içinde sıvı olmadığı için ne aktaracak? Yani kendisine aktaracak bir şeye ihtiyacımız var burada. Bu da tabii ki bir sıvı.
Bu sıvıyı içine aldıktan sonra sıvı buradaki basıncı çok olan alandan basıncı az olan alana geçmek için harekete geçti. Ve gördüğünüz gibi sıvı kendi kendine aktarıyor. İşte ben buna mucize demiyorum ama bilim diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Tanrı'nın gücünü bazen gözümüzde göremeyiz, elimizde tutamayız, onu böyle sıkamayız. Ama aslında olayların derinine baktığımızda onu kalbimizde hissedebiliriz. Tanrı'nın sevgisi her zaman ve her an bizi sarmak için hazırdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.